Benim ablam gencecikte hayatını kurmuştu, evlenmişti, namaz kılmıştı. En güzel zamanlarında suçsuz yere davalarını kendilerini kanıtlamak için ablamın ismini kullandılar. Ben 17 yaşındayım. Benim ablamı halk da sevmiyordu, linçliyordu diye. Bunu fırsat bildiler benim ablamın. Masumluğunu, çaresizliğini, ismini kullandılar kendi egolarını kanıtlamak için, davaları kanıtlamak için. Benim ablam bu dünyada hiç değer görmedi. Benim ablam <laughs> çok beni seviyordu çünkü ben çok küçüktüm ve ona en iyi gelen bendim. Niye bunu yaptılar? Benim ablamın hiçbir suçu yoktu. Niye cezaevine attılar? O karar. <laughs> O kararı veren, verilmesine sebep olan bütün insanlardan nefret ediyorum. Benim ablama, benim anneme evlat acısı çektirdiler. Annemin çekti evlat acısını bilmiş bir yaşasın hepsi. Mehmet Faruk ismini de söylüyorum.
Zeynep.
O adamdan nefret ediyorum. Öyle mesajları var ki görmeniz lazım. Ablama neler yapmış.
Zeynep, Mehmet Faruk
Baldız baldan tatlıdır. Benim ablama.
Ne yazmış?
Benim ablama.
Ne yazmış Zeynep Mehmet?
Baldız ablam bunu telefonlarını açmıyordu. Sürekli rahatsız ediyordu. Ablamı sürekli kandırdı. Bir geldi bir gitti, kullandı ablamı. Ablamın ruhuyla psikolojisiyle uğraştı. Nafaka vermemek için bin bir türlü takla attı. Üstündeki malları başkasına verdi. Bu kız cezaevine girdi. Bu kız suçsuz yere cezaevine girdi. İnsanların linçleri, insanları kendi kanıtlama çabası yüzünden. Cezaevine girdi. 3 gün sonra videoları var elimizde. Faruk Mek koltukların üstünde yeni evlendi. Karısı cezaevindeyken 3. gününde koltukların üstünde alkollü partiler verdi. Kızlarla videoları var elimizde. Bu insanlık mı ya?
Zeynep.
Benim ablam. Benim ablama niye bunu yaptı?
Zeynep.
Bekle vicdansızlık. Benim ablam çok iyi niyetli, çok çok hassas, naif bir ruhtu, kaldıramazdı o bunları. O Bahar değil, o ben değil, o çok hassastı. Görüntülü aramış ablamı, ablam cevap vermemiş. Hepsi biz öldükten sonra telefonunu aldık, gördük. Ne yazmış biliyor musunuz? Sen cevap vermezsen baldız baldan tatlıdır, nasıl olsa onlara yazalım demiş. Bu nasıl bir zihniyettir? Ben daha çocuğum, bu nasıl bir zihniyettir? Ablama bunu nasıl yazar?
Ölmesine sebep olan iki tane şey var.
Evet.
Bir cezaevi, cezaevine girmesine sebep olan bütün zihniyetler, bütün yorumlar, bütün insanlar umrumda değil. Biz bunu aradık, arattırdık, herkese numarasını verdik. Dedik arayın Mehmet var. Ablamın ona çok ihtiyacı var.
Gelsin dediniz.
Aradık, mesaj attık, aylarca cevap vermedi, aylarca. Gözünü kör etti, kulağını sağır, bize cevap vermedi. Son gün sırf insanlar linç etmesin diye demiş söyleyin benim geldiğim insanlar beni linç etmesin.
Evet.
Nihal'in benimle ölümün ilgisi yok.